Mesela kitaba gir şimdi yakın. Ondan zoom açın. Çocukları kandırdık ya Cihangir. Şimdi stüdyolara gelen çocukları. Şu kameranın önüne geç bakayım. Geçerdi çocuk. Ondan sonra geç şimdi kendine bak dedik. Tabii kendi kameranın önünden geldiği için yok. Ama şimdi <laughs> dijital kameralar çıktı. Fotoğraf çekiyor aynı zamanda. Şimdi kameranın şeyine geçiyor karşısına. Ondan sonra gel kendine bak diyorsun. Gerçekten gelip kendine bakıyor.
Beyhan Saran var.
He.
İşte tiyatrocu ona yapmıştım ben lazım.
<laughs> Güzel, şimdi o numarayı çok çekiyoruz. Bu kameranın etrafında dönen çocuk.
Çok çok teşekkürler, sağ olun. İnanın Side'nin havası sizlerle biraz daha ısınıyor. Side'de olmaktan çok... Arzu Kuş!
Nereden düştüm bilemem, bilemem.